Oyunumuzun adı, testimizin adı medeniyet testi. Erkan'la Ahmet yarışıyor. Erkan, ilk önce sana soruyorum.
Sor.
Sevgilim karşı cinsten bir arkadaşının evinde kalabilir.
Kalabilir.
Nasıl kalabilir ya?
Kalabilir. Niye kalamasın?
Kalırsa geceleyin sıkıntı işler olur.
Ben ona güveniyorum.
Sence kalabilir mi?
Kalamaz.
Niye?
Niye kalsın benim sevgilim arkadaşının evinde?
Tamam, yine o senin sevgilin. Kimse bir şey demiyor ki sevgiline.
Tamam da belki sevgilim ama sevimsiz şeyler olabilir kalırsa.
Ha.
Devam ediyorum. Sevgilim karşı cinsten bir arkadaşıyla gece eğlence kulübü...
Nah gidebilir.
Niye mesela bir arkadaş grubuyla gitse izin vermez misin?
Vermem.
Niye?
Şimdi atıyorum şeye gittiler diyelim. Kafalar oldu sıkıntı.
Ama niye kafalar hep oraya çalışıyor?
Benimki oraya çalışıyor.
Ha. O. Şimdi haklı yani şimdi.
Erkan, seninki nereye çalışıyor?
Yok ya, benim kafa çok medeni.
Senin sevgili sıkıntıya girecek gibi sanki.
Yo yo, sıkıntıya girmem.
Biraz zıt. Biraz zıt karakterli oldunuz biraz.
Aynen.
Bir ortak noktada buluşacaksınız gibi geliyor bana, bakalım.
Bence de. Bence de.
Sevgilim karşı cinsten bir arkadaşına sarılabilir.
O Sarılabilir.
O an
Olabilir.
Ya sarılabilir. Oldu oldu gitsin daha şey başka şeyler de yapsın. Sarıldı, evinde kaldı, mekana gitti. Daha ne olsun?
Doğru söylüyor ama bir yerde.
Sevgilim benim ne giydiğime karışamaz.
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 Ha, ortak noktada buluştular.
İlk defa.
İlk defa.
Karışamaz.
İlk defa.
Sevgilinin ne giydiğine karışabilirsin.
Yok, ona da karışmam.
Sen?
Ben karışırım.
Niye? Az önce o sana karışmıyordu.
Tamam ben farklı o farklı.
Ya.
Benim giyeceğim şey belli. Eşortman giyerim, pantolon giyerim. Ama gidip de şu kadar şey giymeyeceğime göre karışabilirim ben.
Ha. Mini eteğe karşı bu.
Sevgilim benim Instagram'daki mesajlarıma bakabilir.
bakamam. Normalde bakamaz.
Yok ya, bakmasın.
Benimkine bakabilir.
Belki flört.
Ha?
Benimkine bakabilir.
Bakabilir mi? Vay be. Bakabilir mi?
Bakabilir.
Erkan, medeniyet öğren, al.
<laughs> Ya hayır, senin gidişat.
Ya şimdi sadıksan, şimdi ben sevgilime güveniyorsam, sen de
Al, cahil Erkan.
Ben de güveniyorum.
güveniyorsan, o da sana güveniyorsa bakabilir, sen de onunkine bakabilirsin.
Ben de güveniyorum. E bak ne dedin? Sevgilime güveniyorum dedin. Arkadaşıyla içmeye göndermiyorum dedin.
Ya o başka bir şey.
Hayatımda gördüğüm en değişik tartışma programı.
Neyse.
Medeniyet testinin son sorusu. Erkan, ilk önce sen veriyorsun. Ahmet bekle. Sevgilim eski sevgilisiyle arkadaş kalabilir.
Kalabilir.
Ahmet?
Anasının.